Bodrum'da orman yangınları devam ederken Ebru Gündeş'in bir mekanda sahne almasına ve eğlenceli şarkılar söylemesine Berna Laçin tepki gösterdi. Laçin, Yalıkavak'ta Ebru Gündeş programında yakarım Roma'yı da yakarım diye bütün beldeyi inletiyor, aynı dakikalarda Bodrum'un doğal kalmış tek koyu mazı yangından tahliye ediliyor. Distopik film olsa bu kadar olmaz İfadelerini kullandı. Berna Laçin'in bu çıkışına Gülben Ergen tepki gösterdi. Berna bu nasıl bir yorum diyen Ergen sözlerini şöyle sürdürdü. Berna bu nasıl bir yorum? O sahnede aylardır yaşamaya mücadelesi veren müzisyenler var. Sosyalleşmeyi, müziği, sanatı özlemiş insanlar var. Yasaklardan yeni çıkıldı. Repertuardan şarkı cımbızlamak ve bu acıyla, ülke yanarken, hepimiz perişanken, provoke etmek sana hiç yakışmadı. Gülben Ergen'in sözlerine yanıt veren Laçin, repertuar seçimiyle şaşkınlığımla müzisyenlerin para kazanması bağlantısını kuramasam da geliri en az olan sahne sanatlarının bir mensubu olarak pandemi mağduriyetini yeterince yakından biliyorum. Hassasiyetime saygı beklemeyeyim, en iyisi ben bakış açına saygı duymakla yetineyim yanıtını verdi. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C'ye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.